Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güller ve Günahlar'ın onuncu bölüm fragmanı yayınlandı ve gerçekten de dizinin bundan sonra çok daha sert bir yola gireceğinin açık sinyalini verildi. Bu fragmanda özellikle karakterlerin birbirlerine karşı kurdukları oyunlar, saklanan sırlar ve artık geri dönüşü olmayan adımlar çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani onuncu bölüm dizinin dönüm noktası olacak gibi duruyor. Fragmanın en dikkat çeken anı hiç şüphesiz ki Gülce'nin yüzündeki o kararlı ifade. Artık geri adım atmayacağını, ne pahasına olursa olsun kendi adaletini sağlayacağını açıkça görüyoruz. Özellikle evin içinde yükselen sesler ve beklenmedik bir yüzleşme, onuncu bölümde uzun zamandır biriken tüm gerginliklerin patlayacağını işaret ediyor. Gülce'nin sakladığı gerçeklerin bir kısmı ortaya çıkmaya başlıyor ama en tehlikeli olan taraf hala söylemediği, patlamaya hazır o büyük sır. Diğer tarafta ise Cem'in kontrolünü tamamen kaybetmeye başladığını görüyoruz. Fragmandaki sert bakışları, kapıyı hızlı kapatması, yüzündeki öfke ve çaresizliğin karışımı. Bunlar Cem karakterinin artık duygusal olarak kırılma noktasında olduğunu gösteriyor. Özellikle Gülce'ye söylediği o cümle fragmanda kısa geçiyor ama tonlama bile bölümde ikili arasında büyük bir kriz çıkacağının işareti. Fragmanda öne çıkan bir diğer detay ise aile içindeki çatlakların büyümesi. Herkes bir şey saklıyor, herkes bir şey biliyor ama kimse gerçeği tam olarak söylemiyor. Bu da onuncu bölümde büyük bir patlama yaşanacağını gösteriyor. Özellikle yemek masası sahnesi çok kritik. Masadaki gerginlik, karakterlerin birbirlerine artık tahammül edemediğini ve küçük bir kıvılcım ile her şeyin yok kontrolden çıkabileceğini açık bir şekilde ortaya koyuyor. Fragmanın finaline doğru gelen telefon sahnesi ise büyük ihtimalle bölümün kırılma anı olacak. O telefona bakan yüz ifadesi, duyulan cümlenin herkesi alt üst edeceğini gösteriyor. Bu telefon Gülce'nin planlarını bozabilir veya Cem'i tamamen çileden çıkarabilir. Ama kesin olan bir şey var. Bu telefon onuncu bölümde tüm dengeleri değiştirecek. Genel olarak fragman dizinin artık daha karanlık, daha sert ve daha gerçekçi bir yola gireceğini gösteriyor. Karakterler arasındaki hesaplaşmalar büyüyecek, ilişkiler zorlanacak, saklanan sırlar bir bir patlayacak. onuncu bölüm izleyicinin uzun süredir beklediği yüzleşmeleri getirecek gibi duruyor. Yani özetle Güller ve Günahlar onuncu bölüm hem duygusal hem dramatik hem de gerilim yönünden dizinin en güçlü bölümlerinden biri olmaya hazırlanıyor. Bu bölümden sonra hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak ve hikayenin yönü tamamen değişecek gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, Güller ve Günahlar'ın onuncu bölüm fragman analizimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı ve e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere tekrardan.